Herkese merhaba. Bir süredir spor salonları ve stüdyolar kapalı. Biz de evlerimizde spor yapıyoruz. Tabii imkanlar, alanımız, ekipmanlarımız biraz daha kısıtlı ama spor yapmak için bir engel değil. Biz de bu süreçte bir çift dumbbell'la ve evde bulduğumuz sehpa, sandalye gibi çok ufak tefek ekipmanlarla ve en önemlisi kendi vücudumuzla tüm vücut antrenmanını nasıl yapabiliriz? Kaslarımızı nasıl aktif tutarak atrofiye yani kas kaybına engel oluruz? Ondan biraz bahsedeceğim. Bir çift dumbbell'la yapacağımız tüm bölge antrenmanını size kısaca tekrar sayılarını tam olarak yapmadan kendi tekrarlarınızı belirterek ve kendi düzeninizi söyleyerek anlatacağım. Sadece hareket temellerini ve hangi hareketleri hangi bölge için yapabiliriz onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Önce tabii yapacağımız antrenmandan önce güzel bir ısınma yapacağız. Dinamik streçlerle ve ufak tefek aktif hareketlerle omurgamızı aktive ettikten ve nabzımızı da ortalama seviyelere getirdikten sonra önce ben genelde dumbbell'ı almadan önce kendi vücudumu kullanarak bir aktivasyona başlarım. Isındım ve ilk kuvvet hareketime geçiyorum. Push up, bildiğimiz şınav. Dört bacak pozisyonuna geçiyorum. Ellerim omuzun altında, ellerim mat genişliğinde açık. Ayaklarımı teker teker geriye alıyorum ve burada sırtımı içeri göçürmeden, yani sırtımı iyice basarak ve yatayda kendimi uzatarak nefes al ve ver. Vücudum dümdüz. Aldım nefes ve ver. Aldım nefes ve ver. Varyasyon olarak eğer bunu yapamıyorsanız, belinizi ve boynunuzu kontrol edemiyorsanız uzattığınız ayaklarınızın iz düşümüne dizlerinizi koyun ve burada yapmaya devam edin. Ben bunu ısınırken 3 set olarak yaparım. Birinci setimde ellerimi normal mat genişliğinde açarak hem trisepsimi hem göğsümü aktive ederim. Tabii ki sırtım her zaman aktif, karnım her zaman aktif, core bölgem daha doğrusu. İlk setim bittikten sonra tam biraz daha göğsüme ağırlık vermek için ellerimi mat dışına koyar ve ikinci setimi bu şekilde yaparım. Ve gücüm kalırsa sonuncu tekrarda her bir sette 10'ar saniye bekler. Sonra dizlerimi teker teker çekerek hareketi bitiririm. Üçüncü setimde de ellerimi tamamen baş parmaklarımı birleştirip göğüs hizama koyarak daha fazla triceps aktivasyonuyla üçüncü setimi de tamamlarım. Setlerimiz minimum 12 tekrar olmak üzere 20 tekrara kadar çıkabilir kendi kapasiteniz kadar.
İlk 3 sette göğüs bölgemi kendi vücut ağırlığımla aktive etmiş bulunmaktayım. Tekrar sayılarını yapmıyorum, sadece <laughs> hareketi gösteriyorum. Dumbbell'a geçmeden önce biraz da sırt ve ön kol bölgemi aktive etmek için hemen evden bir altı boş bir sehpa veya sandalye buluyorum. Bu benim işimi görür. Çok basit bir sehpa. Sandalye de olabilir ama genelde sandalyelerin altında ayak koyma kısmı olduğu için belki izin vermeyebilir bu harekete. Şöyle yapıyorum, hemen göstereyim. Sırt üstü yatacağım. Çok hafif bir şey zaten bu. Bunu tam göğüs kısmımın üstüne gelecek şekilde ve başım, çenem dışarıda kalacak şekilde koyuyorum. Ve nefes verirken yukarı uza, sırtını hisset, ön kolunu da çekiyor ve in. Ver nefes ve nefes al. Ver nefes ve nefes al. Devam ve bu hareketi de minimum 12 tekrar olmak üzere 3 set yapıp sırt ve ön kol bölgenizi aktive edebilirsiniz. Ve artık dumbbell'lara geçebilirim. Dumbbell'ları elime alıyorum. Benim kullandığım dumbbell'lar 5 kilo. Başka dumbbell'ım yok. Gerek de yok. Kapasiteye göre zaten ağırlık sayınızı düşürebilirsiniz fazla gelirse. Ben yine söyleyeceğim ne kadar yapacağımıza. Benim Swiss ball'um var bir tane. Yani bir gym ball. Pilates topu, nasıl söylerseniz. Bu olmaya da bilirdi. Ben bu varken şöyle yapıyorum. Yatıyorum buraya, sanki bir bench sehpasındayım. Boynumu rahat ettirene kadar geldim ve kalçamı yukarı sehpa gibi basıyorum. Kalçam da devrede. Dümdüz yukarı kaldırdım. Nefes alıyorum ve fly. Aldım nefes ve ver. Chest fly yapıyorum şu anda. Nefes aldım ve verdim. Dirseklerim sabit bükülü. Size doğru da yapayım. Beni oradan da görün. Yatıyorum. Önce boynumu rahat ettiriyorum. Dümdüz yukarıdayım. Dirseklerim 5 derece civarı sabit bükülü. Nefes aldım ve omuz hizasına kadar getirip göz ucuyla dumbbell'ları göreceğim seviyeye tekrar kaldırdım. Bunu da toplam 12 tekrar ila 15 tekrar çarpı 3 set ağırlık direncinize göre yapabilirsiniz. Eğer topunuz yoksa bunu Ufak bir yükselti bir yastık üstünde veya hiçbir şeyiniz yoksa direkt açı kısıtlaması olarak yerde bile yapabiliriz. Koltuk müsaade etsin diye şöyle döndüm. Nefes al ve ver. Aldım nefes ve ver. Görmüş olduğunuz gibi fly'ımı da yaptım. Yani demin zaten bir itiş yapmıştım göğsümde. Sonra bir sırta çekiş yaptım. Sonra tekrar dönerek ön bölgemi ve ön kolumu aktive ettim. Şimdi plankle beraber farklı bir çekiş hareketi yapacağım. Yine bu da bir sonuçta itiş. Şimdi çekiş. Çekişi nasıl yapabilirim? Yine ayağa kalkmadan dört bacak pozisyonda gelirim. Dumbbell'larımı tutuyorum. Aynı push-up pozisyonda olduğum gibi plank pozisyonuna geçeceğim. Kollarım omuzlarımın altında. Kalçamı sağa sola çok fazla çevirmeden sağa çektim, yavaşça bıraktım. Ve sola çektim, yavaşça bıraktım. Ayaklarım mat kadar açık çünkü bana denge sağlıyor. Kalçam yukarıda değil, aşağıda değil. Core'umla tutuyorum. Yani bütün bedenim aktif. Beni dengede tutuyor. Eğer dengede olmasaydım hop devrilebilirdim. Bunu da 8-8 16 tekrar çarpı 3 set veya dumbbell'ınız hafifse daha fazla 12'şer tekrar yapabilirsiniz. Bu da güzel bir sırt ve tüm vücut hareketidir. Aynı zamanda çekiş yaptığımız için ön kolumuz da devreye girer. Dolayısıyla göğüs ve sırt olarak başladık. Tabii ki hiçbir hareketimiz izole değil. Yani sadece o bölgeye etki etmiyor. Hareketlerin çoğunda vücudumuzu kullandığımız ve yardımcı bir ekipman kullanmadığımız için tüm vücudumuz devrede kalıyor ki bu bizim karımıza. Çünkü biz bir spor salonuna gidip ayarlı bir makinede veya sehpada yapsaydık yoğunlaştığımız bölgeyi çalıştıracaktık. Buna izole bir çalışma denir. Ama benim tercihim tüm vücudu çalıştırarak daha sağlıklı ve daha bütünsel bir antrenman çıkması ki gördüğünüz gibi zaten baştan beri hemen hemen tüm vücudumuz devrede. Evet, şimdi dumbbell'ları alıyorum ve yavaşça omuz bölgesine geçeceğim. Omuz bölgesine geçerken ilk başta lateral omuzla başlıyorum. Normal duruyorum. Nefes ver yukarı, nefes al aşağı. Dumbbell'ları göz ucuyla görecek kadar kaldırıyorum. Görecek kadar kaldırıyorum. Yani hiçbir zaman böyle geriyi zorlamıyorum. Çünkü kürek kemiklerimizin doğal duruşu zaten hafif öne giden pozdur. Bunu da 12 ila 15 tekrar çarpı 3 set yapabilirsiniz.
Antrenmanı bitirince size farklı bir alternatif daha sunacağım bu hareketlerin sıralaması ve setle ilgili. Biri biraz daha kuvvete yönelik, kuvvette devamlılığa yönelik. Öbürü de biraz daha patlayıcı kuvvete yönelik. Dolayısıyla yağ yakımını tetikleyen bir şey. Bu hareketlerin sıralamasını antrenman sonunda söyleyeceğim gibi yaparsanız farklı şekilde bedeninizi kuvvetlendirebilirsiniz. Evet, 3 sette bunu yaptım. Bunu yaptıktan sonra 12-15 tekrar çarpı 3 set yaptıktan sonra hazır ayaktayım ve şöyle bir ön kolumla aktif dinlenme yapayım. Omuzlarım yoruldu çünkü. Şöyle bir ön kol çalışayım. Buradayım. İster teker teker, ister çifter sarkıtıyorum kollarımı ve her nefes verdiğimde koltuk altlarım yapışık. Nefes ver ve nefes al, yavaşça indim. Nefes verdim ve nefes aldım, yavaşça indim. Bu kadar bak. Çek. Kesinlikle postürünü bozma. Bel boşluğunu ve boyun boşluğunu koru. Ayak tabanlarınla yere bas. Hisset. Sallanmadan. Bunu 15 tekrar çarpı 3 set olarak yapabiliriz. Ve ön kolumuzu da 15 tekrar, işte 12-15 tekrar çarpı 3 set. Ben burada gösterirken bile terlemeye başladım. Çarpı 3 set yaptık. Ön kolumuz da bitti. Şimdi buradayım ve omuzla devam edeceğim. Bu arada ilerleyen süreçte bu farklı hareketlerde yapabiliriz. Örneğin işte demin lateral yaptım. Bunu işte lunge yaparken lateral falan gibi ama o biraz daha fonksiyonel antrenmana girdiği için biraz daha yağ yakımını tetikleyen, daha eforlu, daha nabızlı. Çünkü şu anda ben omuz çalışırken eforu sadece üst ekstremiteme aktarırken öbür türlü alt ve üst devrede olduğu için aslında biraz daha yorucu antrenmanlar. Belki ilerleyen süreçte onunla ilgili de bir karışık antrenman yaparım. Ve ikinci antrenmanım, ikinci şeyim omuz press, ikinci omuz hareketim, özür dilerim. İlkinde lateral yapmıştık. Şimdi normal ön omuz yapacağım. Onu nasıl yapabilirim? İster ayakta yapabilirim. Kaldırdım ve yukarı bastırıyorum. Aman dikkat edin. Eğer omuz mobilizasyonunuz şuna izin veriyorsa şu kaldırmayı. Çoğu insan oturarak çalıştığı için mobilitesi izin vermez. Bunu kaldırırken belini öne götürür. Lütfen bunu zorlamayın. Eğer kolunuz boşken buraya kadar kalktığında ve yukarı uzattığınızda bir hassasiyet, bir zorlanma hissetmiyorsanız bu hareketleri yapın. Bunu yaparken dediğim gibi ayakta da olabilirim veya oturabilirim.
Veya başka varyasyonlar, tek ayak üstünde dengede de yapabilirim. En azından işte dengem de değişebilir. Bu şekilde ayakta veya bir X sandalye olduğunu varsayın oturduğum yerin. Burada yine her zamanki gibi otursam da ayaktayken, otursam da ayakta da olsam bel boşluğumu koruyorum. Postürümü dümdüz muhafaza ediyorum. Evet, bu omuz press, shoulder press hareketinden de 12-15 tekrar çarpı 3 set yaptık. Eğer direnciniz ağırsa ve omzunuz zorlanıyorsa, omuz eklemimiz hassas bir eklemdir. Lütfen zorlamayın ve tekrar sayısını minimumda tutun. Ve şimdi itişi de bitirdim. Devam ediyorum. Son bir sırt ve arka omuz karışık bir hareket yapalım. Biraz da arka bacak ve kalçam devreye girsin. Uzatarak egzantrik bir şekilde onları çalıştıralım. Şimdi önce pozisyonumu buluyorum. Dizlerim hafif bükülü ama öne gitmiyor. Öne giderek bükmüyorum. Dizlerimi hafif büküyorum, kalçam geriye çıkıyor. Bel boşluğumu koruyarak aşağı doğru dumbbellları sarkıttım ve kesinlikle belime yük bindirmeden ve yere bakıyorum, karşıya bakmıyorum. Bakışlarım göğüs kafesi hizamda. Hop, açtım, kapattım. Hop. Ver nefes ve nefes al. Ver nefes ve nefes al. Devam. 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 Ve bu şekilde <laughs> gaza geldim. Kaptırdım. Bunları da 12 tekrar, 15 tekrar çarpı 3 set. Set aralarında bir 20-20'şer saniye dinlenerek yapabilirsiniz. Burada da sırt ve arka omzunuz aktif olacaktır. Aynı zamanda daha fazla sırt çalışmak isterseniz aynı şekilde durarak ister normal rowing, yani birbirine paralel çekiş veya kollarımı 90 derece kaldırarak hop bu şekilde de çekişler yapabilirim. Ve şimdi bir tane triceps yapalım. Zaten ilk başta ısınırken kapalı şınavlarla trisepsimi aktive etmiştim ki zaten bütün itiş hareketlerinde trisepsim aktif. Triceps için dumbbell'la ister tek dumbbell ister çift dumbbell, eğer dumbbell'ınız ağırsa ve zorlanıyorsanız tek dumbbell'ı alırım. Triceps hareketlerinde yapılan en büyük hatayı göstermek istiyorum. Triceps hareketinde kolumu yukarı kaldırdığım için genelde göbek öne doğru gider. Yani bel boşluğum açılır. Aman bel boşluğunu öne açmayın. Her zaman göbek deliği yukarıda ve içeride olsun. Postürümüzü koruyalım. Öne gitmesine izin vermeyelim. Ve kollar yana açılmasın geriye giderken. Birbirine paralel olsun. Tek dumbbell'la gösteriyorum önce. Nefes aldım ve nefes verdim. Nefes aldım ve nefes verdim. Çift dumbbell'la gösteriyorum.
İki dumbbell'ı da tutuyorum. Ama dumbbell'lar birbirine dokunup birbirinden güç almıyor. İkisi bağımsız bir şekilde, bu biraz daha zor. Ver. Bunu yaparken de aşağı indi, belim öne gitti değil. Belimi ve boynumu koruyorum. Sadece hareket eden tek şey ön kollarım. Dirsekten bükülen iki tane ön kol dumbbell'ları paralel bir şekilde aşağı indiriyor ve yukarı çıkarıyor. Bunu da 12-15 tekrar yapabilirsiniz. İsterseniz ilk başta tek dumbbell'la deneyip hissedebilirsiniz hareketi. Diğer kalan iki seti de çift dumbbell'la yapabilirsiniz. Aynı zamanda demin yaptığım rowing ile bir kickback'i birleştirip hem sırt hem triceps çalışabilirsiniz. Nasıl? Yine deadlift pozisyonuna inerim. Arka kolumu yere paralel olana kadar çekerim. Dolayısıyla sırtım devrede olur. Ve akıcı bir şekilde dumbbell'ları geriye iterim, kickback yaparım. Aynı şekilde dirseklerimi büküp aşağı indiririm. Hatta her seferinde bunu yine fonksiyonele biraz daha kayacak. Aşağı indim, çektim, geriye açtım, kapattım. İnerken tekrar çıkarım. Kalça ve arka bacağım da aktif olarak çalışır. Nefes al, ver, al, ver. Nefes al, ver, al, ver gibi. Evet. 12-15 tekrar çarpı 3'er setten hareketlerimi yapıyorum. Ön omuz ve biraz daha kalça ile beraber bir komplike, bir fonksiyonel hareketim daha var. Bunu da tek dumbbell'la yine veya yine çift dumbbell'la yapabilirim. Dumbbell'ımı tutuyorum tam en aşağıda, ya pelvis hizamda. Açığım, ayaklarım mat kadar açık. Nefes alırken hop uzattım. Bu size hem denge sağlar. Squat'a rahat inemiyorsanız öndeki ağırlık size dengenizi sağlar. Hem de ön omzunuz devreye girer. Nefes al ve ver. Nefes al ve ver. Biliyorsunuz bacak kasları vücudumuzun %70'ini kapsar ve önemsiz gibi gözükse de bacak kaslarımızı aktive ederek kan dolaşımımızı normal ölçüde olmasını sağlarız. Bacaklar vücudumuzun ikinci kalbidir. O yüzden lütfen bacak çalışmayı, kendi vücut ağırlığınızla yani bacak çalışmayı ihmal etmeyin. İki dumbbell'la nasıl yaparım? Ayaklarımı açmıştım. Hafif 45'er derece yana bakıyordu. Nefes aldım. Dizlerimle ayak parmaklarım aynı hizada ve verdim. Nefes aldım ve verdim. Aldım ve verdim. Yine aşağıda 12. 15. tekrarda bir 10 saniye bekleyebiliriz statik olarak. Onun bir zararı bize olmaz. Onun dışında biraz denge ekleyebilirsiniz hareketlerinize. Nasıl? Tıpkı deadlift gibi bir planör hareketiyle, hatta şöyle çok güzel bir hareketim var. Dengenizi geliştirebilirsiniz bu süreçte. Biraz tabii ağır olması lazım elinizdeki direncin.
Planör hareketinden önce bahsedeyim. Planör hareketimiz aslında budur. Nasıl? Vücudum aslında proprioseptif algımı geliştirirsem bir askı sistemleriyle birbirine bağlıdır. Bu askı sistemleri fasya sağlığı demektir. Fasya sağlığının en iyi gelişimi de proprioseptif algımızdır. Yani bizim dengemiz, işte ayak tabanımızı yere bastığımızda o hissiyatı vücudumuzda içgüdüsel olarak hissetmek. Bunları geliştirirken de en önemli şey denge egzersizleridir. O yüzden işte böyle işte balance pad'ler veya bosular falan vardır. Hani balance pad'iniz olmayabilir. Balance pad'iniz yoksa da ilerleyen süreçlerde bu şimdi göstereceğim planör egzersizlerini metinizi katlayarak, daha instabil bir zemin yaratarak burada denge egzersizleri yapabilirsiniz. Ama ilk başta dengeniz kötüyse mat üstünde bile değil, normal zeminde, en stabil olan normal zeminde yapın ki ayak tabanınız yeri algılasın, hissetsin. Planör yaparken bedenim yerdeyken bakışlarım da yerde. Göğüs kafesim nereye bakıyorsa oraya bakıyorum. Yamulmuyorum sağa sola. Paralelliğimi koruyorum ve en önemlisi dizlerim hafif bükülü, daha aktif, beni daha iyi tutuyor ve dümdüz olduğunda zaten sakatlanma riskim olabilir dizimde hiperekstansiyondan. Evet, şimdi yapacağım hareket, sağ ayağımla yere basıyorum ve direnç benim sol elimde. Her taraftan göstereceğim. Sol dizim 8 tekrar boyunca yere değmeyecek. Bakın şimdi. Nefes alıyorum, yeri gördüm. Verdim nefes, sol elimi sırtıma çektim. Nefes aldım, bıraktım ve nefes verdim, buradayım. Arttırabilirim. Hop, yukarıdayken de bir kere omuz pres yaptım. Nefes al, ver, al, ver. Size doğru veya diğer tarafa doğru dönüyorum, görün. Nefes al, ver, al ve ver. Yetmiyorsa bir de hop biceps ve omuzda ekleyebiliriz. Neden ters elimde? Çünkü vücudum demin dediğim gibi çapraz askı sistemleriyle, sling sistemlerle birbirine bağlıdır. Ve sağlıklı bir denge gelişimi yaparsam vücudumun sağlığı da ona göre artar, sakatlanma riskim azalır ve daha kaliteli hareket edebilirim. O yüzden denge çok önemlidir ve en kolay gelişen mekanizmasıdır vücudun. Lütfen dengeye önem verin. Evet, çalışmadığımız bir bölge kalmadı. Hemen hemen her bölgemizin üstünden çok basic bir şekilde geçtik. Ya daha Kas kaybı yaşamamanız için eğer bir kalori yakmaya veya patlayıcı kuvvete ihtiyacınız yoksa bu gösterdiğim egzersizleri, gösterdiğim setleri üçer set yapıp aralarda dinlenip aralarda birer yudum suyunuzu içerek sakin bir şekilde müziğinizi açarak 30-35 dakika sürecek şekilde, hatta 40 dakika sürecek şekilde böyle yaya yaya yapabilirsiniz. Ancak aynı hareketlerle daha patlayıcı kuvvet elde edip biraz daha fazla yağ yakımına odaklanmak istiyorsanız eğer, gösterdiğim hareketleri sırayla birer set yapın ve setler arasında, yani birinci part dönene kadar başladık ya şınavla. Şınavı yap, hemen geç, sehpayı çek, hemen geç, dumbbell'ı al, sağ sol çek gibi gibi gibi. Gösterdiğim hareketleri hiç durmadan bir set gidiyorsunuz. Sonra orada bir yudum su iç, 30-35 saniye dinlen, ikinci sete geç. Hepsini yap, tüm bölgeyi geç, 30-35 saniye geç, üçüncü sete geç. İlk başta 3 set bile belki zor çıkacak. Nefes nefese kalacaksınız. Çok zorlanacaksınız. Zorlamayın da zaten bu süreçte kendinizi. Ama zaman içerisinde bu hareketleri 5 set, 6 set kapasitenize kadar arttırabilirsiniz. 40-45 dakika boyunca dönebildiğiniz kadar dönebilirsiniz. Ama lütfen bir anda yüklenmeyin. Evet, şu an için söyleyeceklerim çok basic bir şekilde aklıma gelen hareketler bu. Buna yine dediğim gibi işte yine dumbbell'dan girdik. Dumbbell hareketlerimize başladık. İşte karın egzersizleri de ekleyebilirsiniz. Tabii anatomik duruş pozisyonlarına bozmadan işte aldım, yukarı doğru uzuyorum, yukarı uzattım, tekrar geldim, hop çektim göğsüme, yukarıdayım. Veya rolling like a ball dediğimiz şu omurga rahatlatan ve koordinasyonu sağlayan harekete yine dumbbell ekleyebilirim. Ben yukarıdayken dumbbell yukarıda, göğsüme çektim, yuvarlandım, geldim, hop yukarı açtım. Tekrar geldim, hop kendi momentumla yukarı kalkıyorum. Tiltimi öne doğru getirirken bunu da açarım. Veya burada Russian twist yaparım, kalçamı sabitleyerek gibi bildiğimiz karın egzersizlerine de ufak dirençler ekleyerek yapabiliriz. Şu an için böyle kısa ve öz bir şekilde dönmeye çalıştım. Daha tabii birçok varyasyon ve birçok hareket var. İlk aklıma gelen hareketleri size paylaşmak istedim. Umarım keyif alırsınız. İyi sporlar ve iyi antrenmanlar size.